31 Mayıs 1961 Benfica Avrupa şampiyonu olan ikinci takım. Şampiyon Kulüpler Kupası finalinde Barcelona'yı 3-2 mağlup eden Benfica, Real Madrid'den sonra Avrupa şampiyonu olan ilk takım oldu. Bu final aynı zamanda kupanın düzenlenmeye başladığı 1955-56 sezonundan beri Real Madrid'in kazanamadığı ilk kupa mücadelesi oldu. Final yolunda Barcelona, Real Madrid'i daha ilk turda kupanın dışına etmişti. 31 Mayıs 1985 Ada futbolunda temizlik operasyonu. 29 Mayıs'ta Heysel faciasına neden olan olaylar sebebiyle İngiltere Başbakanı Thatcher önderliğinde İngiltere Futbol Federasyonu UEFA'dan İngiliz takımlarının Avrupa kupalarından 5 yıl men edilmesini talep etti. Belçika'nın başkenti Brüksel'deki Heysel Stadında Liverpool'la Juventus arasında oynanan Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası finali öncesinde İngiliz holiganların çıkardığı olaylar nedeniyle 39 kişi hayatını kaybederken 900'e yakın kişi de yaralanmıştı. Thatcher ve federasyonun holiganizme karşı takındığı ceza tavrı, ada futbolunda gerçekleşen holiganizmi futboldan temizleme operasyonunun başlangıcı olarak kabul edildi. 31 Mayıs 2003 Beşiktaş 100. yılında Süper Lig şampiyonu. 2002-2003 sezonunda Süper Lig'in son haftasında Samsunspor'u deplasmanda 4-3 mağlup eden Beşiktaş, kuruluşunun 100. yılında Süper Lig şampiyonluğuna ulaştı. Bir hafta önce oynanan Süper Lig'in 33. haftasındaki maçta Galatasaray'ı mağlup ederek şampiyonluğunu zaten garantilemiş olan Beşiktaş, kuruluşunun 100. yılında şampiyon olan 11. Avrupa takımı unvanını da kazandı. Beşiktaş, Samsunspor karşılaşmasını kutlama yapabilmek için İnönü'de oynama önerisinde bulunmuş ama bu teklif federasyon tarafından kabul görmemişti. 31 Mayıs 2017 Konyaspor tarihinde ilk kez Türkiye Kupası'nı müzesine götürdü. Türkiye Kupası finalinde normal süresi ve uzatmaları 0-0 beraberlikle sonuçlanan müsabakada Başakşehir'e penaltılarda 4-1'lik üstünlük sağlayan Konyaspor, kupanın sahibi oldu. Aykut Kocaman yönetiminde Yeşil Beyazlar tarihinin en büyük başarısına ulaşmış oldu.